51. Bölüm Cehennem Azabı. Ebu Davud, Nesai ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Hadisin metni Tirmizi'ye aittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala Hazretleri cenneti ve cehennemi yarattığı zaman Cibril aleyhisselamı cennete gönderdi ve buyurdu ki, git cennete ve cennet ehline neler hazırladığıma bir bak. O da gidip cennete ve cennet ehli için hazırlananlara baktı ve dedi ki, ey Rabbim, senin izzetine yemin olsun, onu işiten herkes mutlaka ona girer veya girmek ister. Allahu Teala Hazretleri cennetin etrafını mekruhlarla, yani sevimsiz ve zor gelen şeylerle çevirdi. Sonra buyurdu ki, hele git ona bir daha bak. Cebrail aleyhisselam gidip ona bir daha baktı. Sonra da dedi ki, senin izzetine yemin olsun, korkarım ona hiç kimse giremeyecek. Cehennemi yaratınca Cebrail aleyhisselama buyurdu ki, git cehenneme ve onun için cehennem ehline hazırladıklarıma bak. O da gidip ona baktı. Katlarının üst üste olduğunu gördü ve dönüp gelince dedi ki, İzzetine yemin olsun, işitenlerden kimse ona girmez. Allahu Teala Hazretleri de cehennemin etrafını şehvetlerle kuşattı. Sonra da buyurdu ki, git ona bir kere daha bak. O da gidip ona baktı. Döndüğü zaman dedi ki, İzzetine yemin olsun, tek kişi kalmayıp herkesin ona gireceğinden korkuyorum. El-Beyhaki, o yani cehennem saray gibi kocaman kıvılcım atar ayeti kerimesi hakkında İbn-i Mesud radıyallahu anh'ın şöyle dediğini rivayet eder. Dikkat edin, ben ağaç gibi demiyorum, kaleler ve şehirler gibi kıvılcım atar diyorum. İbn-i Mace, Ahmet, İbn-i Hibban Es-Sahihinde ve El-Hakim rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Veyl cehennemde bulunan bir vadidir. Kafir onun dibine varıncaya kadar 70 sene aşağı doğru düşmeye devam eder. Tirmizi şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Veyl cehennemde iki dağ arasında bulunan bir vadidir. Kafir o vadinin dibine varıncaya kadar 70 sene aşağı doğru düşmeye devam eder. İbn-i Mace ve Tirmizi rivayet eder. Lafız İbn-i Mace'ye aittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hüzün kuyusundan Allah'a sığının. Sahabe-i kiram sordular, ey Allah'ın Resulü, hüzün kuyusu nedir?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cehennemin içinde bir vadidir. Cehennem bile günde 400 defa ondan Allah'a sığınır. Sahabe-i kiram yine sordu, ey Allah'ın Resulü, oraya kimler girecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, orası amellerinde riyakarlık yapan Kur'an-ı Kerim kurraları yani okuyucuları için hazırlanmıştır. Gerçekten de Allahu Teala'nın en fazla nefret ettiği kurra, zalim yöneticileri ziyaret edenlerdir. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Cehennemde bir vadi vardır. Cehennemin kendisi günde 400 defa bu vadiden Allah'a sığınır. Bu vadi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden riyakarlık yapanlar için hazırlanmıştır. İbn-i Ebi Dünya şöyle rivayet eder. Cehennemde 70.000 vadi, her vadinin 70.000 şubesi ve her şubenin de 70.000 hücresi vardır. Her bir hücrede ise cehennemliklerin yüzlerini yiyen yılanlar bulunur. Buhari Et-Tarihul Kebir'inde zayıf bir senetle şöyle rivayet eder. Cehennemde 70.000 vadi, her vadide 70.000 şube, her şubede 70.000 bina, her binada 70.000 ev ve her evde 70.000 kuyu vardır. Her kuyuda 70.000 yılan ve her yılanın ağzında 70.000 akrep bulunur. Kafir ve münafıkların hepsi vadinin dibini boylayıncaya kadar bunların hepsi ile tek tek karşılaşır. Tırmızi munkatı bir senet ile şöyle rivayet eder. Cehennemin ağzından içine bırakılan büyük bir kaya parçası 70 sene düşmesine rağmen cehennemin dibine ulaşmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle derdi. Cehennemi çok sık hatırlayınız. Çünkü onun harareti çok şiddetli, dibi çok derin ve topuzları ise demirdendir. El-Bezzar, Ebu Ya'la, İbn-i Hibban Es-Sahihinde ve El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Cehennemin içine bir taş atılsa dibine varıncaya kadar 70 sene düşmeye devam eder. Müslim Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Birden ağır bir şeyin yere düşünce çıkardığı gibi bir ses işittik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, biliyor musunuz bu nedir? Bizler dedik ki Allah ve Resulü en doğrusunu bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala 70 yıl önce cehenneme bir taş salmıştı. Şu anda cehennemin dibine vardı. Duyduğunuz onun düşme sesinin yankısıydı.
Et-Tabarani Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şiddetli bir ses duydu ve irkildi. Bu sırada Cibril aleyhisselam yanına geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu: Ey Cibril, bu ses de nedir? O da şöyle cevapladı: Bu 70 yıl önce ağzından cehennemin içine bırakılan bir kayanın şu anda dibine ulaşması sebebiyle çıkardığı sestir. Allahu Teala Celle Celaluhu o kayanın çıkardığı sesi sana duyurmak istedi. Bu olaydan sonra ruhu kabzedilinceye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzının dolusunca güldüğü hiç görülmedi. Ahmet ve Tirmizi rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eğer şunun gibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada kafasını işaret buyurdu. Eğer şunun gibi bir kurşun parçası gökten yere bırakılsa, aradaki mesafe 500 senelik olduğu halde akşam olmadan yere varır. Fakat aynısı cehennemin ağzından içine bırakılsa dibine varabilmek için 40 yıl gece gündüz düşmeye devam eder. Ahmet, Ebu Ya'la ve El-Hakim rivayet eder ve hadisin sahih olduğunu belirtir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cehennemin demir topuzlarından biri yeryüzüne bırakılsa, bütün insanlar ve cinler onu kaldırmak için bir araya gelseler yine de onu yerden kaldıramazlar. El-Hakim şöyle rivayet eder. Eğer cehennemin demir topuzlarından biriyle bir dağa vurulmuş olsaydı, onu paramparça eder, küle çevirirdi. İbn-i Ebi Dünya şöyle rivayet eder. Eğer cehennemden tek bir taş bir dağın üzerine bırakılmış olsaydı, onun etkisinden erirdi. Cehennemde her insanın yanında böyle bir taş ve bir de şeytan vardır. El-Hakim şöyle rivayet eder. 7 kat olan arzın her katı arasındaki mesafe 500 yıllık mesafedir. Arzın birinci katı iki tarafı havaya kalkmış bir balığın sırtı üzerindedir. Balık bir kayanın üzerinde, kaya ise bir meleğin elindedir. İkinci kat arz ise rüzgarın hapsedildiği yerdir. Allahu Teala Celle Celaluhu Ad kavmini helak etmeyi irade buyurunca rüzgarların iradesiyle görevli meleğe onları helak etmek üzere rüzgar göndermesini emir buyurdu. Melek sordu: Ya Rabbi, öküzün burun deliklerinden çıkardığı kadar rüzgar salayım mı? Cenab-ı Hak Hazretleri buyurdu ki, bu kadarı yeryüzünde bulunanların hepsini öldürmeye kafi gelir. Sen onlara yüzük deliğinden kadar rüzgar gönder. Şu ayet ise bu rüzgara işaret eder. Ad kavminde de ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. Üzerinden geçtiği şeyi canlı bırakmıyor, onu kül edip savuruyordu.
Üçüncü kat arzda cehennem taşları ve dördüncü kat arzda ise cehennem kibriti vardır. Sahabe-i kiram sordu: Ey Allah'ın Resulü, cehennemin de kibriti mi var? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Evet var. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o katta öylesine kibrit vadiler vardır ki içine yüce dağlar bırakılsa eriyip su gibi akar. Beşinci kat arzda cehennem yılanları vardır. Ağızları vadi genişliği kadardır. Kafirleri öyle bir ısırır ki kemikleri üzerinden etten eser kalmaz. Altıncı kat arzda cehennem akrepleri bulunur. Onların en küçüğü semerlenmiş katır büyüklüğündedir. Kafire öyle bir darbe vurur ki bu darbe ona cehennemin hararetini unutturur. Yedinci kat arzda ise bir eli önde bir eli arkada demirden kelepçeye vurulmuş iblis vardır. Allahu Teala Celle Celaluhu onu kullarından biri üzerine salmak isteyince çözer. Ahmet et-Tabarani, İbn-i Hibban Es-Sahihinde ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Cehennemde deve boynu kalınlığında yılanlar vardır. İnsana öyle bir sokar ki onun acısı 40 sene geçmez. Yine cehennemde öyle akrepler vardır ki semerlenmiş katır büyüklüğündedir. Bir defa ısırınca onun yangısı 40 sene devam eder. Tirmizi İbn-i Hibban Es-Sahihinde ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve de ki hak Rabbinizdendir. Öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Biz zalimlere öyle bir cehennem hazırladık ki onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Susuzluktan imdat dileyecek olsalar imdatlarına erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. Ne fena bir içecek ve ne kötü bir kalma yeri. Ayeti kerimesinde geçen mühül yani erimiş maden kelimesiyle ilgili olarak şöyle buyurur. O su zeytinyağının tortusu gibi siyahtır. İçmek için onu yüzlerine yaklaştırınca yüzünün derisi eriyerek içine akar. Tirmizi'nin hasen sahih olarak rivayet ettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cehennemliklerin başına dökülen kaynar su, dökülür dökülmez kaynar su içlerine işler. Vücudun içinde ne varsa ayaklarından çıkar. Eriyik gibidir. Sonra tekrar eski haline döndürülür.
Hamim kavuracak derecede sıcak sudur. Dahhak radıyallahu anh der ki, cehennemliklerin içeceği olan hamim, Allahu Teala'nın yerleri ve gökleri yarattığı günden cehennem ehline içirileceği ana kadar kaynatılır ve başlarından aşağı dökülür. Başka bir görüşe göre hamim, cehennem ehlinin gözyaşlarından bir havuzda biriktirilir ve onlara içirilir. Bundan başka görüş belirtilenler de vardır. Şu ayet-i kerimede cehennem ehline içirilecek olan hamime işaret edilir. Muttakilere vaad olunan cennetin durumu şöyledir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Orada meyvelerin her çeşidi onlarındır. Rablerinden de bağışlama vardır. Hiç bu ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça edecek kaynar su yani hamim içirilen kimselerin durumu gibi olur mu? Ahmet, Tirmizi ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Ardından da o inatçı zorbaya cehennem vardır. Kendisine irinli su içirilecektir. Onu yudumlamaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecek ve ona her yandan ölüm gelecek. Oysa o ölecek değildir. Bundan ötede şiddetli bir azap da vardır. Ayeti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İrinli suyu ağzına yaklaştırınca ondan tiksinir. Daha da yaklaştırınca irinli sudan yüzü kavrulur. Başının derisi solup düşer. Onu içince bağırsakları parça parça olur ve dübüründen dışarı çıkar. Nitekim Cenab-ı Hak buyurur ki, ve cehennemdekilere bağırsakları parça parça eden kaynar sudan içirilir. Diğer bir ayet de şöyle. Susuzluktan imdat dileyecek olsalar imdatlarına erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. Ne fena bir içecek ve ne kötü bir kalma yeri buyurulur. Ahmet ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cehennem irininden bir kova dünyaya dökülmüş olsaydı bütün dünya ehlini kokuturdu. Cehennemliklere sunulacak olan irin yani gassak şu ayeti kerimede geçer. Onlar cehenneme girecekler. Orası ne kötü bir kalma yeridir. İşte bu kaynar su ve irindir. Onu tatsınlar. Azgınlar orada çağlar boyu kalacaklar. Orada bir serinlik ya da susuzluğu gideren bir içecek tatmazlar. Sadece kaynar su ve irin tadarlar.
Ayet-i kerimelerde geçen gassak hakkında çeşitli görüşler vardır. İbn Abbas radıyallahu anh'a göre o kafirin cildinden ve diğer yerlerinden akan sudur. Diğer bazılarına göre kafirlerin pis kokulu irinleridir. Ka'b radıyallahu anh şöyle der: Bu cehennemde bir pınardır. Yılan, akrep ve diğer zehirli hayvanların zehirleri akarak burada birikir. Sonra Ademoğlu getirilip bu birikintinin içine bir defa batırılır. Bunun etkisiyle kemikleri üzerindeki derisi ve etleri soyulup dizlerinden ve topuklarından aşağı dökülür. O da tıpkı insanın elbisesi giyinmek için yukarı doğru çektiği gibi etlerini yukarı doğru çeker. Tirmizi'nin rivayet ettiği ve hasen sahih dediği bir hadis-i şerif şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Ayeti okuduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eğer zakkumdan bir damla dünya alemine damlamış olsaydı, dünya halkının bütün yiyecek ve içeceklerini bozardı. Yiyeceği bu olanın halini siz düşünün. Hadisin diğer bir rivayetinde sonu şöyledir. Bundan başka yiyeceği bulunmayan kimsenin hali acaba nasıl olur? İbn Abbas radıyallahu anh'tan gelen sahih bir rivayete göre boğazdan geçmez bir yiyecek ayeti hakkında şöyle demiştir. Yani gırtlağa takılıp kalan, ne dışarı çıkan ve ne de içeri giden diken gibi. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Kafirin cehennemde iki omuzu arası atla hızlı giden bir sürücü için 3 günlük yoldur. İmam Ahmet şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kafirin azı dişi Uhud dağı büyüklüğünde, uyluğu Beyza dağı büyüklüğünde, cehennemde kapladığı yer ise Kadid ile Mekke arası kadar, yani takriben 3 günlük mesafe, derisinin kalınlığı ise Cebbar'ın arşını ile 42 arşın boyundadır. Hadiste geçen Cebbar hakkında denilmiştir ki, Yemen kralı olup boyu uzundu. İbn-i Hibban ve başkaları böyle söylemişlerdir. Bazıları da İran kralı olduğunu söyler. Müslim şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kafirin azı dişi yahut köpek dişi dedi, Uhud dağı büyüklüğünde, derisinin kalınlığı ise 3 günlük yol mesafesi kadardır. Tirmizi şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kıyamet günü kafirin azı dişi Uhud dağı büyüklüğünde, uyluğu Beyza dağı kadar ve cehennemde oturduğunda kapladığı yer ise Rebeze'den 3 günlük yol mesafesi kadardır.
Yani Medine ile Rebeze arasındaki mesafe kadardır. Ahmet Ceyyid senetle şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kafirin azı dişi kıyamet günü Uhud dağı gibidir. Derisinin genişliği 70 arşın, pazuları ise Beyza dağı gibi, uyluğu Verekan dağı gibi, cehennemde oturduğu yer ise burası yani Medine ile Rebeze arası kadardır. Diğer bir rivayet, cehennemde oturduğu yer ise 3 günlük yol mesafesi yani Rebeze kadardır şeklindedir. Ahmet Et-Tabarani ve Tirmizi Fudeyl bin Yezid'den şöyle rivayet eder. Kafirin dili 1-2 fersah uzatılır. Kıyamet günü insanlar onu çiğnerler. Fudeyl bin Yezid Ebul Aclan'dan şöyle rivayet eder. Kafirin dili kıyamet günü 2 fersah uzunluğunda yerlerde sürünür. İnsanlar onu çiğner. Bunu El-Beyhaki rivayet etmiştir ve doğru olan budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cehennemliklerin gövdesi cehennemde öyle büyütülür ki her birinin kulak memesi ile omuzu arasındaki mesafe 700 yıllık yol kadardır. Her birinin derisinin kalınlığı 70 arşın ve azı dişleri de Uhud dağı kadardır. Ahmet sahih bir senetle ve El-Hakim sahih olduğunu belirttiği senetle Mücahit'ten şöyle rivayet eder. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki, cehennemin genişliğinin ne kadar olduğunu biliyor musun? Ben dedim ki, hayır bilmiyorum. Bunun üzerine dedi ki, evet vallahi bilmiyorsun. Oradaki cehennemlik bir adamın kulak memesi ile omuz başı arası 70 yıllık yoldur. Onun içinde irin ve kan vadileri akar. Ben dedim ki, nehirler mi akar? Dedi ki, hayır, vadiler akar.